Arkadaşlar millet hep sahtekar ya. Çok sahtekar var. Meşhed'de çok dolandırıcı var, sahtekar var. Çok dikkat edeceğiz. Canlarım, ciğerlerim, kardeşlerim benim. YouTube neredeyiz kanalıma hoş geldiniz. Neredeyiz? Meşhed'deyiz. Bizim araç bu. Meşhed'e gidiyoruz. İnşallah içi geniştir, güzeldir, temizdir. Çünkü yirmi dört saat gideceğiz. Meşhed'de şuraya bir Meşhed yazın ya. Araba fena değil ha. Meşhed'den Afganistan'a vize alırsak inşallah Afganistan'a gideceğiz. Vallahi bilmiyorum, sürprizlerle dolu olacağız. Koltuklar geniş ya. Benim kaç numara? Bir numara değil mi? yirmi beş tane koltuk var arkadaşlar. Buradan Meşhed'e gidiyoruz. Yani bir milyon üç yüz elli bin tümen ne demek? altı yüz T L falan demek arkadaşlar. Merhaba, sen nerelisin?
İranlıyım.
İranlısın. Türkçeyi güzel konuşuyorsun. Hadi biraz sohbet edelim, gel bakalım. Okula falan gidiyor musun?
Gidiyorum.
Kaça gidiyorsun?
Pen, beşe çocukluktan izleye izleye öğrendim çizgi filmleri.
beşe gidiyorsun. Türkçeyi nasıl öğrendin? Değil mi? Oradan sen evet, çizgi filmde izle izle Türkçeyi öğrendin.
Öğrendim.
Aferin sana. Nereye gidiyorsun şimdi?
Meşhed.
Meşhed'e gidiyorsun.
Evet.
İsmin ne senin?
Emirza.
Emirza. Şeyhmus bende. Teşekkür ederim. Tebriz'in genelinde bir Türkçe konuşma var. İşte Azerbaycan Türkçesi genel ama çocuk güzel Türkçe konuştu. Nerede öğreniyorlar bunlar? Bunlar genelde tabii bizim dizilerimizi izliyorlar. Bizim çizgi filmlerimizi izliyorlar. Bunları izlerken güzel de Türkçe öğreniyorlar arkadaşlar. Böyle bir dinlenme testlerine geldik. Orada çay alacağız. Burada her şey kartla ya. Hep kart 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 kart. Çay alalım. Bayağı da yirmi bir yirmi iki saat sürdü. Evet, çok rahat ama insan yine yoruluyor ya. Meşhed mi? Meşhed'e geldik abi. Arkadaşlar şehir merkezine doğru gidiyoruz.
Bu İmam Rıza.
Kartı çıkardık. İmam Rıza'ya doğru gidiyoruz. Ya bizim sim kart burayı işlemiyor, bilmiyorum. Abi öyle dedi değil mi Dadaş?
Hmm.
Ha evet. Doğru.
O sim kartı faal değil.
O değil, olmuyordu Dadaş.
Yok gerek aparat namayandığı deyin ağa bu faal değil. Bunu faal beni.
Ha. Buradaki sim kartı almak lazım.
Ha.
Vay be. Vay be.
İstə bir sim kartını. Valla burada alan namayandığı aparır.
Buradan alacağız inşallah.
Ha ha.
Tabii bu oda iki milyon dedi. Ben bir milyon iki yüz bine düşürdüm. Yani yani beş yüz T L'ye falan düşürdüm arkadaşlar. Bir ikna gücü var mı? Bilmiyorum. sekiz yüz bin T L düşürmüşüz. Yani ikna. Yani yaklaşık adam tabii dokuz yüz dokuz yüz elli dedi. Biz de dört yüz elli T L'ye falan düşürdük. Alaturka bu iyidir. Bu sağlıklı bir tuvaleti. Bu iyi bir şey. Buna sevindim. O da böyle küçük. Şimdi çay suyu koyacağım. Biraz çay içeceğiz. Şaka maka yorulduk hacı. Yorulduk. Bu işler kolay değil. Ya bu işler kolay değil. Öyle oturduğu yerde abi böyle şöyle. Abi zordur. Bu işler zordur. Şimdi böyle bir telefoncuya geldik.
yirmi gigabayt internet yükleyeceğiz. yirmi gigabayt internet iki yüz bin tümen. Yani seksen doksan lira falan işte. Değil mi gençler? Yükledik mi? Tamam mı? Buraya geldik. Buradan gezeceğiz. Buraya geldik. Yükleyeceğiz İnşallah. Buradan da ne yapacağız? Meşhed'i gezeceğiz arkadaşlar. Elektrikler kesik. Belli saatlerde, belli yerlerde elektrikler kesiliyor arkadaşlar. Galiba saat on altı olmadan elektrik kesildi. on altıya kadar, o nasıl bir şey ya? on altı on altıya kadar olmaz. on altıdan on sekize kadar olur. Yani dört ile altı arası elektrikler kesilecek arkadaşlar. İmam Rıza Türbesi'ne sonra gideceğiz ama önce burayı gezelim. Biraz karanlık. Niye? Elektrikler kesik kardeş. Hadi gezelim. Tabii bir şişlik yemek lazım. Bazı arkadaşlar soruyor abi İran'a kaç kere gideceğim? Meşhed'e yeni geldim ya. Meşhed'e yeni geldim. Buradan tabii Afganistan'a geçmek için buraya gelmek lazım. Niye? Sınır baba, sınır. Yakın yani sınır. Hadi gezelim. Burası Şii dünyasının en kutsal şehirlerinden biridir dostlar. Gezelim bakalım. Burada tekstil de çok önemli arkadaşlar. Dolayısıyla burada tekstil, inşaat falan fistan önemli arkadaşlar. Aga salam. Ee, yüz dolar kıymet çend, çend, çend ben yüz dolar. Ha? Durbini he. Diyor ki şey çekme diyor. Gezelim arkadaş. Herhalde para yasak olabilir arkadaş dağıtmak falan. Çekme diyor kardeşim. Şu. Geziyoruz. Elektrikler kesik. Elektrikler kesik olunca tabii sular da kesik oluyor. İran'da galiba İsrail ve İran Savaşı'ndan sonra böyle artık elektrikler daha çok kesilmeye başladı. Öyle diyorlar. Ben de bilmiyorum. Araştırıyoruz. Baharat kokusu geliyor gençler. Önemli. Baharat kokusunun gelmesi önemli. Şişlik yiyeceğiz burada. Arkadaşlar burası Şii dünyasının en önemli şehirlerinden biridir. Niye? Çünkü burada sekizinci İmam İmam Rıza Türbesi'nin bulunduğu şehirdir. Dolayısıyla İran'ın hem Dolayısıyla hem İran'ın hem de dünyanın dört bir tarafında buraya ziyarete geliyorlar insanlar. Yaklaşık iki buçuk milyonla üç milyon arasında insanlar buraya ziyarete geliyorlar. Düzeltiyorum, yirmi beş milyonla otuz bin, yirmi beş milyonla otuz milyon arasında buraya ziyarete geliyorlar arkadaşlar. Hadi gezelim biraz. Baharatlar yoğunluk tabi. Safran özellikle çok önemli. Burası safranla biliniyor. Yani Meşhed safran simgesi olarak biliniyor herhalde. Biraz geziyoruz arkadaşlar. Tabi üzüm de burası için çok önemli. Tabi burada tarıma bak, burada tarım çok önemli. Dolayısıyla Meşhed'in üzümü de çok meşhurdur. Selam. Sana başı.
Yani bu arkadaşlar bak bu meşhed üzümü. Kıymet çende?
Çi.
He?
Çi.
Ee, Sedubist.
صد و بیست.
Evet arkadaşlar yüz yirmi bin tümen diyor. O da yaklaşık elli T L falan. Geziyoruz. Size Meşhed'i yansıtıyoruz arkadaşlar. Gönül isterdi ki bütün dünyayı yansıtalım. Tabi bu da zamanla olacak dostlar. Para olursa inşallah. Ya paradan daha önemli şeyler var. Sağlık. Bunlar çok önemli. Allah yardım ederse gezeriz. Meşhur yemeklerine baktığımız zaman yine o halayın başını ne çekiyor abi? Şişlik, şişlik. Şişlik çok önemli. Bazı şeyleri merak ettik. Aga salam. Hasan Abaşi. Aga kıymet çendi? Yek milyon şeysi. Yani arkadaşlar buna yedi yüz T L diyor. Bana hadru. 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 Evet, ya yine geldik, yine müşteri geldi. O da hafız. Maşallah. Evet. Arkadaşlar korkudan bir yere gidemiyoruz. Gittik mi arkamızda maşallah geliyor ya. Maşallah. Adam oturmuş telefonla oynuyordu. Bir girdik içeri, fiyatları sorduk, arkamızda hemen geldiler. Bu işler öyle. Sen kanala abone oldun, beğendin mi, paylaştın mı? Hadi gidelim. Tekstil de burada çok önemli arkadaşlar. Çünkü bura aynı zamanda e, ekonominin kalplerinden bir tanesi de tekstildir. Ya aga salam Hasan Abaşi. Aga kıymet çendi?
اینا هفتصد و بیست، اینا ششصد و پنجاه.
He, hapsulu bir istiyor arkadaşlar. Yani üç yüz otuz lira falan. Huda hafız. Selam. Aga kıymet çendi?
پاکستانی عربی.
Türkiye. I am from Türkiye. Yaşasın Türkiye. Ha. kırk bin tumen. Ha, kırk bin tümen arkadaşlar. Yani on altı on yedi lira falandır. Huda hafız. Dostlar burada safran çok önemli. Safran Meşhed'in semboludur adeta. Kadın orada yemek yiyor. Rahatsız etmeyelim. Böyle tatlılar da var. Salam Hasan Abaşi. Aga kıymet çende? Biz tumen. Evet arkadaşlar yedi sekiz lira falan. D tumen. üç lira dört lira. Va D tumen. Eyvallah. Hasan Abaşi keko. Kolay gelsin. Çık oradan, çık geliyor. Aa, bak adam sistemi iyi yapmış ha. Oradan bırakır kardeş. Dikkat et diyor. Tamam mı? Gelirim diyor yani. Ha. Tak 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 tak. Ondan sonra iniyor. Buradan abimizi alıyor abi. Sistem bu. Bu sistem bu. Tabi buralar şekerlemeleriyle işte baharatlarıyla abi safranlarıyla çok meşhurdur. Ne yapıyor orada bir bakalım, fabrikaya girelim ya. Neler neler var ya. Baksana abi. Bu tabi şeye özgü abi. Buraya Meşhed'e özgü tatlılardır. Evet girelim abi.
Aga salam, Hasan Abaşı. Aga e, inçiye, inçiye.
اینا سوهانه داداش، سوهان پزی قسمت.
Soğan, kısmet, ha meşhede.
بله.
سونه.
E, YouTuber, vlogger, vlogger maşallah.
ماشاءالله.
Bunlar da baharatlardır.
بلاگه.
Soğan bana ye.
ای.
Kıymet çend aga bana?
اونا عرضم به حضور شما سیصد و پنجاه.
Sesu bence üç yüz elli bin tümen diyor arkadaşlar. Yani yüz elli T L falan.
از ترکیه؟
Yek kilo, yek kilo. Türkiye yek kilo. Ee, böyle bunlar hep... Hani tadına bakamıyor muyuz ya? Ha biraz bakalım baba ya.
ای لامش.
Tadına bakalım. Ha orada. Ha geldi mi onu çekeyim mi?
ای ای.
Gel verin.
ای لامش.
Ha gel.
بیا بیا. گل گل گل.
Tamam. Gelin teşekkür. <laughs> Salam. Çetori. Evet.
بلاگر.
Ha böyle.
از ترکیه.
Arkadaşlar sistem bu. Demek ki önce burada o Huda hafız. Evet, teşekkür.
ممنون.
Huda hafız.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Bismillah. Keko inçiye isim soğan.
Soğan.
İsmi soğandır Keko. Yani burada üretiyorsunuz bu şekilde değil mi?
Ey.
Burada üretiyorsunuz, burada üretiyorsunuz. Sonra ne yapıyorsunuz? Buraya koyuyorsunuz.
Evet.
Çok güzel. Bravo. Teşekkür ederim. Cansınız. Bakalım bir tadına. Bismillah.
Bravo, bravo.
Hmm. Kube.
Evet.
Evet, çok güzel. İçinde ne var? İn, Hındır şey, in, çitke baharat.
کره، بعد زعفران،
Hmm.
جان.
Hmm. Safran.
بله، زردچوبه.
سلسمی و سامانی.
Hmm.
دیگه چی داره داخلش؟
سلسمی و سامانی.
دیگه داخلش چی داره؟
آب، شکر، زعفران، هل، كلهم موجود.
Su, şeker, safran. Hmm. Hmm. Arkadaşlar gerçekten çok lezzetli. İsmi Çivra ismi.
سوهان پزی.
Bravo ساحون حاج رضا.
سوهان پزی نظام.
Bu da hafız. Çok güzel ya. Sistem çok güzel arkadaşlar. Böyle geliyor, böyle yapıyorlar işte böyle.
برق یخته.
Çok güzel. Teşekkür ederim. Bu da hafız.
Get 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 get.
<laughs> Gidiyorum ben. Hadi sağ olasın. Görüşürüz. Türkiye seviyor musun? Geldin mi sen Türkiye?
کشوالی.
Evet, evet. La gelmedi. Ama seviyorum.
Türkiye güzeldir. Türkiye gelin ya.
Evet.
Türkiye gelin.
اه.
Elektrik. Burada elektrik böyle gidip geliyor mu? Ceyran her var.
Evet, evet, evet.
Kaç saat günde?
E, iki saat, iki saat.
bir saat. iki saat, dört saat arası falan gidiyor.
Evet.
Ee, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Huda hafız.
خداحافظ. Hadi bay bay.
Huda hafız. Huda hafız. Bay. Bunlar nedir? Şu nedir?
معجون.
Ma Aa, macun. E, kıymet şimdi?
قیمت چنده؟ پنجاه تومن.
پنجاه
Panca.
ای.
Panca toman.
Evet.
تومن.
Arkadaşlar e, yirmi lira yirmi lira falan.
Beş.
اتبش
Beş, beş.
Bunu yeni evlenenler olabilir mi bunu almak için? Yeni evlenenler.
Ey, ey.
Düğün.
Evet, evet.
Halay geldim hala yeni düğün. <laughs>
Evet, evet, evet.
Olabilir, olabilir. Çok güzel. İnçiye
این هم مثل همین.
aynı macunu. Tamam. Huda hafız. Huda hafız. Huda hafız. Huda hafız. Evet, güzel insanlara denk geldim, insan seviniyor ya. Abi var işte güzel. O macunlar önemli arkadaşlar. Tabii canım, doğalını yiyeceksin ya. Her neyse gezelim bakalım. Aha, şuraya da bir gidelim merkeze. Dostlar bankaları görüyorsunuz. Hemen bilgi... Heh.
اسم وبلاگت nedir?
Neredeyiz?
Neredeyiz?
YouTube neredeyiz? Instagram neredeyiz? Telefon var mı sende?
Engar.
Ha. Tamam, bekliyorum. Arkadaşlar şöyle diyelim. İran'da genelde bankalar, İran'da bankalar çok ama dışarıda gelen hiçbir insan bankayı kullanamaz. Yani kartla kullanamaz. Dolayısıyla ceplerinizde dolarınız olsun, tümeniniz olsun. Dolar önemli. Maalesef hala dolar önemli. Burada sen kartla al şey yapamazsın yani. Senin kartın geçersiz kardeşim. Ambargo var burada. Sonra ne diyelim? Abi doksan gün pasaportla gezebilirsin.
Al.
Evet kardeşim benim. Hemen kanalımıza abone oluyoruz değil mi?
Ne zaman?
Atacaksın değil mi?
Evet.
İnternet yavaş. Hızlı olsa atarım iki güne.
Evet.
Evet. Bu neredeyiz? İnternet çok yavaş.
Evet evet.
Bir, bu.
Evet.
YouTube.
Sağ ol, sağ ol.
Teşekkür ederim, sağ ol. Huda hafız, sağ ol, sağ ol. Sağ ol. Evet arkadaşlar. Abone olun ya. Abone olun kardeşim. Abone olun, kanal büyüsün. Ulan var ya şu kanal büyüsün. Bakın nerelere gideceğiz Allah nasip ederse. Tabi buradan Meşhed'den Afganistan'a geçeceğiz arkadaşlar. Cepte var iki yüz dolar. yüz doları vizeye versek cepte var yüz dolar. Allah yardımcımız olsun kardeşim. Dua edin ya. Tabi canım dua edin. Hadi gidelim haydi. Aga salam.
پنجاه و پنج بهش بده.
Aga salam.
سلام.
Kıymet çend aga?
سبعی.
Sabi. yüz tümen diyor arkadaşlar.
آه سبعی.
otuz beş lira falan.
آه یا.
Sağ olun. Yaxşı. Xuda hafız otuz beş lira. Bura tekstil abi. Tekstil olduğu için ucuzdur yani. Buralar hakikaten ucuzdur abi. Aga salam Hasan'a bağışı. Baba bereketli olsun da. Şimdi aga e, kıymet çendi?
صد و نود.
Sadunava. yüz doksan tümen. Sadunava. yüz doksan tümen. He seksen beş lira. Ersan?
ارزان.
Ersan?
از کجایی؟
E, ben YouTuber'ım Türkiye. Aa, Türkiye.
ماشاءالله.
Maşallah. Çend tümen?
چهارصد و هشتاد. ناقابه.
dört yüz seksen bin tümen diyor. iki yüz otuz lira falan. Aga e, bir dakika, siyah nasıl diyorduk ya? Farça. Reş hey reş. Kıymet çendi? Haysur pence. Evet sekiz yüz elli bin tümen diyor arkadaşlar. Bu da üç yüz yetmiş T L falan. He güzel. Xuda hafız. Xuda hafız. Evet.
یک سال باز نشده.
Oğlum biz nerelere geziyoruz? Ne bileyim abi, attık kendimizi dışarı geziyoruz işte. Tabi buranın nüfusuna baktığımız zaman iki bin yirmi üç tahmini verilerine göre nüfus üç milyon beş yüz bine yakın bir nüfusu var Meşhed'in. Geziyoruz, taksiler de var. Aga selam. Aga Merz'e gideceğim ben. Afganistan Merz. Kaç tümen? Ha, Merz'e gideceğim.
Merze giden
Oradan Afganistan'a geçeceğim.
öyle.
Kaç tümen? Selam abi.
Villa bizim villa.
Bu da ha?
Türkiye villa.
Türkiye, Türkiye biliyorsun. Ben yarın Afganistan'a gideceğim inşallah. Buradan sınır Merz mi oluyor?
O.
He?
Abi.
Sınır Merz. Kaç tümen? Abi nasılsın? Çetori.
قربونه.
Hoy.
چی میگی الان دیدی؟
YouTuber. I am YouTuber. Ben YouTuber'ım. Vlogger. Çend tümen abi? Merz'e?
Beş bin. Beş milyon.
الو.
beş milyon tümen. Çok ya.
سلام خوبی؟
iki milyon, iki bin T L.
قربانت.
Kaç saat? Çend saat?
Takriben üç saat yarım.
ها؟
Ha, üç buçuk saat iki bin lira diyor.
خب برای چی نبردی سافاری پارک؟
Sen buradasın hep.
Ben
Buradasın. Ha, tamam.
آره.
rakam numara.
Numara.
Numara telefon ben.
Yo, sen burada değil misin? Buradasın. Ben böyle gelirim buradaysan. Ben böyle...
خب چند تا موقع geldim ben yok موندم مثلا.
لباساشون اونور هست، جاشون وره.
Tamam ama ben yine bir dolaşayım bakayım.
ببر تلفشی.
Gel.
Tamam. Çok pahalı ya. Yani diyor üç buçuk saate gittiğin zaman abi iki bin T L falan çok para lan oğlum, ben onu iki tane yani yüz, yüz dolar falan kalıyor. iki bin lira verse iki bin lira kalıyor. Ne yapacağız lan? Neyse çadırımız var, bakarız abi. Her zorlukta bir kolaylık vardır hacı. Devam. E baba ne yapalım yani? Buraya kadar gelmişiz. Yemek yemek lazım. Daha yemek yemedim. Meşhed'in böyle kalabalık tarafını yansıtıyoruz. Buranın nüfusu üç milyon beş yüz bine yakın da arkadaşlar. Dışarıdan çok insan geliyor tabi. Yani bu kalabalık çoğu hep dışarıda. Dünyanın dört bir tarafında buraya geliyorlar dostlar. Buralara işte motosiklet girmesin diye galiba. Taksi, maksi, motosiklet falan arkadaşlar. Kaybolmasak iyi ya. Biz bu akılla kaybolmayız kardeş. İnşallah. Çeşit çeşit şekerler var kardeş. Nebat şekerleri. Selam. Çetori. Aga kıymet çendi bunlar? Ne var?
صد و هفتاد.
Sıra hafta seksen lira falan. Sıra haşta, sıra donuzda.
صد و ده.
Tamam. Bu da hafız. Şekerler, mekerler falan fistan. İnçiye?
این صد و هشتاد کیلو.
Sıra haşta. Evet.
این هست سیصد و بیست تومان درجه یک آسیاب خودمونه.
Sıra beş tuman. Evet.
بله.
elli lira falan. Bak böyle baharatlar falan da yapıyorlar. Şükran. Teşekkür ederim. Bu da hafız. Evet. Geziyoruz. Motor da çok ha. Motor çok olacak tabii. Mazot benzin ucuz ya.
Pazarımızı geziyoruz arkadaşlar. Burada hala o kumaşlar devam ediyor arkadaşlar. Demek ki alıyorlar, terzide falan dikiyorlar arkadaşlar. Tabii. Terzicilik burada önemli. Önemli terzicilik. Adam bisikletini koruyor ha. Ha, evet. Aynen. Selam abi, selam. Otel. Böyle lüks oteller de var. doksan bin toman. Yani otuz beş lira falan arkadaşlar. otuz beş lira falan. Selam aga. Aga kıymet ne?
نود و پنج.
Navado beş, doksan beş, Navado beş, doksan beş tümen. Ya yüz olsa kırk lira, otuz beş lira falan. Güzel. Tekstil burada ucuz abi. Tekstil burada ucuz. Tekstil böyle. Allah hafız. Kalabalığa dalalım bakalım neler var neler yok. Genelde tekstil üzerine. Tabii tekstil üzerine genelde.
Aa. Abci.
Ha, bakalım bir. Baharatlar, tekstiller. Çeşit çeşit şeyler var kardeşim. Vay vay. Bayağı bir kalabalık ya. İm, sekizinci İmam İmam Rıza'ya gidelim. Böyle çeşit çeşit dondurmalar var arkadaşlar. Tahtalar. Bayağı bir kalabalık ya. Bak şöyle bakalım, gezelim. İran'ın mimarisini çok beğeniyorum. Çok güzel. Gerçek mimarisi çok iyi ya. Mimaride çok iyiler abi. Şii dünyasının en kutsal şehirlerden biridir arkadaşlar burası. Tabi dünyada yaklaşık yirmi yirmi beş milyon insan her yıl burayı ziyaret ediyor arkadaşlar. Şiiler için burası çok önemli.
Arkadaşlar türbenin içine bırakmadılar. Türbenin içine giremedik, bırakmadılar. Aga hala otobüs çalışıyor ha bu otobüsler. Eski meski ama iş görüyor kardeşim. Tabii canım. Türbeye girdik. Dedik ki oralar çekimi yapalım. Siviller hemen etrafımı sardı. Sivil polisler midir artık güvenlikler midir nedir falan. O da telefonla çekiyordum abi. Telefon kayıtlarını hepsini sildiler. Allah'tan Hasan abi aradım hemen. Çözdü Hasan abi yine çözdü, helal olsun. Abi bırakmıyorlar ya. Sağlık olsun abi. Türbeye girmek, çekmek ya telefon türbede herhalde şey çekmek yasakmış, ne bileyim. Kamera falan abi. Ya adam da sert adam ya. Öyle bir adamlar denk geldi ki. Neyse paçayı kurtardık abi. Hayırlısı olsun. Ben de dedim herhalde böyle güzel güzel video çekiyorum. Nereden bileceğim abi? Birden böyle hemen şey yaptılar. Etrafımı sardılar abi. Sivil abi sivil. Sivil. Her taraf sivil de herhalde. İşte İmam Rıza türbesini buradan yansıtalım arkadaşlar. İçeri giremedik. Öyle. Ha, ha. Kalabalık ikidir polisler yine durduruyorlar. Arkadaş yani bir de e, türbenin hemen e, uzağında çekiyordum abi, yine durdular. Ya yine kendimizi zor kurtardık arkadaş ya. Şöyle hayırlısıyla buradan çıksaydık Allah'ın izniyle. Şeyde kızıyorlar, her şeyde çağırıyorlar. Olmaz ki abi. Meşte bak ya. Vay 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 vay. İkidir ya, ikidir polisler durduruyor, şey yapıyorlar kardeşim. Hadi birinde Hasan abi kurtardı sağ olsun, şey yaptı. Abi yani bu kadar da durdurma olmaz ki ya. Türbenin uzağında çekiyordum. Şimdi şişlik arıyoruz. Tabi buranın yemeklerine baktığımız zaman öyle zannediyorum ki o başrolde oynayan şişliktir. Buranın meşhur yemeği şişliktir. İnşallah buluruz arkadaşlar. Üstümdeki gömleği beş yüz bin tümene aldım. Yani yanisi şu, yaklaşık iki yüz otuz T L falan aldım abi. Kenevir falan diyor abi içinde, bilmiyorum, öyledir inşallah. Böyle şekerlemeler falan da var arkadaşlar. Bir A V M'ye mi girdik, ne yaptım merak ettim ben de abi. Ya herro ya merro baba, yapacak bir şey yok. Ya herro ya merro burada. Aga selam Hasan Abaşı. Abi ne alalım burada ya, neler neler var. Bizim Antep fıstığı var mı? Ha. Aga e, kıymet çende. He? Karışık marışık bir şey alalım. Adamlar cevap vermiyorlar. Kıymet çende aga. Milyon sesi. He, burada da pahalanmış ya. Tabii buralar biraz daha pahalı böyle. Çünkü buradaki oteller lüks. Ee, özellikle dini bayramlarda buralar çok pahalı. Yer bulmak zordur. Arkadaşlar dedim dışarıda yemek yemeyeyim. Bir şeyler aldım. Menemen falan yapacağım. Bal mal aldım. Yoğurt falan bir şeyler aldım. Arkadaşlar günaydın. Hayırlı sabahlar. Şimdi tabii otelimizden çıktık. Bakalım Afganistan konsolosluğuna gidebilir miyiz? Bakalım vize al- alabilecek miyiz? Bilmiyorum. Aşama aşama bakacağız. Abi çok kalabalık ya. Yani Meşhed Tebriz'den de kalabalık abi. Yani hem çok sıcak hem çok kalabalık. Aha biraz esti elhamdülillah.
Baba bu ne kalabalıktır ya. Araba çok. Ara maşin. Maşin kıyamet.
ماشین ماشین قیامت، ماشین قیامت،
Maşin kıyamet. Manşet. Maşin.
ماشین قیامت مشهد.
Çok var abi ya. Arkadaşlar Meşhed'deki Afganistan konsolosluğundayız. Bugün hepsini bitiremedik. Öğle arayı falan girdiler. Dedi ki yarın gelin dedi. Bugün de Meşhed'deyiz. Vallahi oradakiler çok da yardımcı oluyorlar yani. Orada fotoğraf çektik. Orada form doldurduk. Bayağı da para gidecek. Bakalım yarın ne olacak. Meşhed'de çok verimli olduğumu söyleyemem. Söyleyemem. Yani çok başarılı olduğumu söyleyemem tabir caizse. Meşhed'de e, çok fazla fazla para harcadım. Bu da herhalde benim dikkatsizliğimden, yorgunluğumdan, sinir ve öfkeye bir ara tutulmuştum. Halbuki öfkenin şeytandan olduğunu unutmuşum. Ve öfke, sinir bana yanlış yaptırdı arkadaşlar. Tabii bu bir bahane değildir. Dikkatli olmak lazım. Konfüçyüs'ün dediği gibi öfkenin şeytandan olduğunu bilip ona göre davranmak lazım arkadaşlar. Meşhed'de oteller pahalı. Niye? Niye? Burası Şiiler için, Şii dünyası için çok önemli bir yer arkadaşlar. Dolayısıyla her sene burada dediğim gibi milyonlarca insan buraya geliyorlar. Otellerde yer bulmak zordur. Dolayısıyla pahalıdır. Türkiye dünyanın en güzel ülkesidir ama maalesef ülkemizin kıymetini bilmiyoruz. Bilmiyoruz, bilmiyoruz. Bir daha söyleyeyim mi? Ülkemizin kıymetini bilmiyoruz. Son zamanlarda yangınlar çıktı, ağaçlar yandı, hayvanlar telef oldu. Kıymetini bilelim abi. Kıymetini bilelim. Bizim ülke kadar güzel bir ülke yoktur. Çok güzel bir ülkemiz var ama kıymetini bilelim. Kanala abone ol, beğen, paylaş. Kanal büyüsün, daha güzel içerikler üretelim arkadaşlar. Kaçtı mı, ne oldu ya? Çanta da gitti. Ya adam oradaydı kardeşim, adam oradaydı ya.